Ne yapıyor?
Evet, Avrupa'da bir Mostar Köprümüz var ama bu da Tokat'ın bir Mostar Köprüsü ve tarihe meydan okuyor, depremlere meydan okuyor ve Niksar'ımızı ve Tokat'ımızı çok güzel temsil ettiğine inanıyorum. Turizmle gelişecek bir memleketimiz var. Bu köprüyü görmemişse pişmanlıklarını ben buradan söyleyebilirim. Gelip görmelerini isterim. Niksar'ımızın köprüsü de var, camileri de var. Niksar Kalemiz biliyorsunuz Avrupa'nın ikinci büyük surlarıyla meşhur. Diyarbakır birincisi, ikincisi de Niksar Kalemiz var. Bunu görmek için ve bu köprüden gelip bir fotoğraf çekinmediyse vallahi yaşamamış kabul etsinler. Burası tabii eskiden bir ova, yani bir tarımla geçinen bir yer. Burada da leyleklerin gelip konakladığı ve bu Çanakçı Deresi'nden topladıkları ağızlarındaki yılanı yediklerini biliniyor. Ve burada çok güzel tarım olduğu için Akdeniz iklimi de var burada. Leyleklerin göç yolu. Leylekler de buranın simgesi haline gelmiş. O ağzında bir yılanla birisi figürünü çizip buraya tarihe aktarmış. Eline koluna sağlık.
Bu meşhur bu köprü, Leylekli Köprü derler, yılan ağzında. Sonra gelen çok bunu burada izleyen. Hep dışarıdan geliyorlar. Biz de arasında da esnaf olduğumuzdan yılanlı köprü nerede, Leylekli Köprü nerede diyorlar hep. Burası diyor. Ha, geliyorlar ha.
Tokat'ın Mostarı olarak bilinen Leylekli Köprüsü mimari yapısıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Bu köprü aynı zamanda tarihe tanıklık ediyor.